Merhaba arkadaşlar, Minecraft Oyun Rehberi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu bölümümüzde görmüş olduğunuz alana bir tane balıkçı kulübesi yapacağız ve bu alanı bir gölete çevireceğiz. Biraz da çevre düzenlemesi yapacağız. Dilerseniz hemen yapmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, balıkçı kulübemizi ve göletimizi tamamladık. İsterseniz hemen bir tur atalım. Arkadaşlar burayı bu şekilde liman mı desem ya da doğal bir görüntü vermek için burayı böyle kuşattım mı desem, buraya bu şekilde düzgün taşlardan böyle bir yer yaptım arkadaşlar. Daha sonra buraya bir kapı koydum ki zombiler aşağı rahatça giremesinler. Bakın bu tarafa doğru gittikçe buraya bir köprü ekledim. Şurayı da köye kattığımda şu çitleri muhtemelen buradan kaldıracağım. Ama şimdilik burada bu çitleri ekledim ki zombiler içeriye rahatlıkla giremesinler. Evet arkadaşlar, bu da balıkçı kulübemiz. Ön kısmında gezmek için diyelim böyle bir kısmımız var. İçeri girdiğimizde de bir tane yatak ve iki tane varil bizleri karşılıyor arkadaşlar. Evet, etrafında bu şekilde yosunlu taşlarla ve düzgün taşlar, taş bloklarla çevirdim arkadaşlar. Etrafında yine çitlerle kapattım ki içeriye zombiler giremesinler. Evet arkadaşlar, bu videolukta bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Herkese iyi eğlenceler.